Ağaçların kökleri niye sağlamdır? Rüzgara karşı koymak zorunda olduğu için. Yağmurla, rüzgarla, her şeyle boğuştuğu için. Cemaata bu gibi saldırılar cemaati daha da sağlamlaştırır. Eğer dik durursan ama yok durmazsan, yıkılırsan, ağaç gerekli mücadeleyi vermezse, yıkılırsa biter. Yıkılmayacaksınız. Mücadeleye devam edeceksiniz. O zaman sevenlerimiz inşallah çoğalacak. Bu şerden Allah hayır yaratacak. Mücadele edersek daha sağlamlaşırız, daha gelişiriz, daha çoğalırız. Mücadele etmezsek biteriz. Ben herkesi bu mücadeleye davet ediyorum. Bu mücadele kadın erkek, bunun ortaokulu yok, lisesi yok, kadın erkeği yok. Herkes bu işin içinde olacak. Ve ancak o zaman inşallah Rabbimin yardımıyla bu mücadeleyi kazanacağız.